Onu tanıyorum. Asla yanlış bir şey yapmaz o, inan bana.
Neden ondan saygıyla söz ediyorsun?
Çünkü o benim annem gibidir.
Öyle ki güzel kadınlar her zaman kötülük yapmaya meyillidir. Onu babama ve bana yaptığı bu şey için affetmeyeceğim. Asla.
Komutan Singh'le konuştum da efendim. İkimiz de düşündük. Babanızın bu durumunda kendisine sürekli olarak bakacak birine ihtiyaç var.
Yalvarırım efendim, beni bağışlayın. Dönmek için yalan söyledim.
O sürekli yanındayken amcamı nasıl öldürmeyi düşünüyorsun?
Ya onu bu kadın öldürmüş olursa?
Sensiz Olmaz bu akşam Kanal yedi'de.